Değerli yatırımcılar merhaba. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sadece Türkiye tarafından tanınan bir ülke olsa da yılda 3 milyonu aşan turisti ağırlamayı başarmış bir durumda. Bu ne demek? Bu turizm potansiyelinin Kıbrıs'ta geldiği nokta ve gitgide de artan bir ivme içerisinde. Ekonominin temel mantığı içerisinde arz ve talebin kesiştiği noktada piyasa fiyatı belirleniyor. Ve talebi karşılayamayan bir arz var. Bundan dolayı da Kıbrıs'ta fiyatlar sürekli artıyor. Biliyorsunuz üretilemeyen, çoğaltılamayan tek materyal toprak ve Kıbrıs sonuçta bir ada. Ve giderek artan inşaat sektörü ve projelerin sayısı ve konut adedindeki stok belli bir seviyeye ulaşmış durumda. Yatay yapılaşmanın teşvik edildiği ve adanın doğası gereği de giderek yatay yapılaşmanın artacağı bir durum söz konusu olduğundan dolayı 20 Ekim'de lansmanı yapılacak çok büyük bir projenin içerisinde siz de yerinizi almalısınız. Çünkü bu daireler çok ucuz fiyatlarla çıkacak, çok büyük indirimler söz konusu ve böylece ilk yatırımınızı Kıbrıs'ta yapmış olacaksınız. Detaylar için beni aramanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.